Eğer bu ülkede hala delikanlı bir adam kaldıysa, bunu kulak arkası etmez lan! Harç! Ver küsküyü, ver küsküyü! Kendinize beyefendi! Kapatın! Dur, sakin! Dur, kapatın! Hadi dedeler, bekliyor nineler. Hastasıyız dede. Sizden istediğimiz sadece bu hapları almak ve hiç kimseye hiçbir şey söylememek. Dalgaya bir zararı yok değil mi? Ben burada çok sıkıldım be kankacım ya. Ben kabul ediyorum. Yansın ortalık anasını satayım. Ne Verあれ! Yanıyor be ben haber. Seniye burada dileri Eurovision'a buluyoruz. Oh. Kardeşim hapisten pistten çıkıp direkt buraya mı geldin sen? Ee, yok, önce bir eve uğradım. Fuck you, motherfucker! <laughs> <laughs> ne diyorsun lan fuck fakir fukaraya karıştırma. Kafayı kodak kodak. Bir bakıyorum ki kim? Kim? Ben. Bana Tövbe estağfurullah. Ee? Operasyonun adı Fikir Tepe olsun mu? Olmaz sen minnak 7 Aralık 2012. Sinemalarında hastasıyız.